Evet dostlar, yeni konumuz Cfmotoclx700 Heritage uzun kullanım sonrası inceleme tadında bir video. Bugün sizlerle bu konuyu paylaşıyoruz. Evet dostlar, bu motosikletin kalbinde, yani motorunda çift silindir 70 beygir 68 Nm tork yatıyor. Bu da bize güçlü bir hissiyat veriyor. Eco ve spor modu olarak ikiye ayrılıyor. Eco modu aldığımız zaman 20 beygir aşağı düşüyor, 50 beygire, ama bu da bizi fazla yormuyor. Yani şöyle söyleyeyim, bunu bilmeyenler veya bilmeyenler için söylüyorum. Eco modda sizi fazla yormuyor. Çünkü 50 beygirde gayet yeterli. Motosiklet 5000 devirden sonra farklı bir hal alıyor. Elektronik bir gaz kolumuz var zaten burada. Anlamadım bu konuyu. Çünkü motosikletin gazında belli bir aralığı var. Buradan fazlasını çevirdiğiniz zaman 5000 devire de denk geldiyse zaten motosiklet uçuyor gidiyor. Bu da bize Eco modda dahi olsa yeterli oluyor. Şöyle bir bilgi var. Net olmamakla birlikte söylüyorum bunu. Bir forumda görmüştüm. Motor bloğunu Kawasaki Çin pazarına sunmuş. İsteyenler satın alıp bu motosiklete aktarabiliyor ki Cfmoto Kawasaki'nin bir motor bloğunu bu motosiklette kullanmış. Net bir bilgi değil ama. Bu motosiklette ön, arka ve üst tertibat olarak bizi J-Juan fren karşılıyor. Bu frenlere eşlik eden sönümlemede olsun, gazlarken sizi geriye doğru esnetmesinde olsun, ön ve arka kayaba süspansiyon karşılıyor ki bayağı fonksiyonel bir süspansiyon. Sertlik ve tepkime ayarları ön ve arka süspansiyonumuz bu motosiklette mevcut. Teknolojik olarak gayet dolu bir motosiklet. Şuradan bahsedeyim, önden başlayacak olursak ön, arka, bunlar LED, stop ve far. Ön farı açmadığınızda dahi, yani açmama gibi bir durumunuz yok da gündüz farı denilen bir çerçeve ledlerimiz var. Bu da sizi trafikte gayet görünür kılıyor.
Ayrıca gaz kolumuz elektronik ve ekstra olarak da bu motosiklette beni etkileyen cruise kontrol var arkadaşlar. Evet, bazı motorlarda zaten vardı ama CF Moto'nun bunu bu motosiklete uygulaması çok hoşuma gitti. Malum benim kaskımda LS2'de vizörü açarken iki elimi de bırakmak zorunda kalıyorum. Çünkü kaskı bir elimde tutup vizörü öyle açabiliyorum. Bu düşük hızlarda yaptığım zaman motosiklette denge kaybına neden oluyor. Ama bu motosiklette cruise kontrolü aktif ederek elimi bir 5 saniyeliğine olsa bile bırakıp vizörümü açabiliyorum. Bu benim için güzel bir özellik. Göstergeye gelecek olursak güzel yol bilgisayarı, kısıtlı bir yol bilgisayarı var. Ortalama yakıt, anlık yakıt, işte trip metre gibi güzel bir özelliği var. Fakat bunu göstergenin üstündeki tuşa atamışlar. Bu yüzden kötü olmuş. Kütüklere bir info tuşu koyarak buradan geçiş yapılabilirdi diye düşünüyorum. Motosiklette teknoloji olarak eksikliğini bize yansıtan tek bir şey var. O da traction kontrol yok. Ama bunu da Pirelli MT60 RS lastikler patinaj çekmesine ve frenlemede arka tekerin kızaklamasını etkili oluyor. Bunlara engel oluyor. Bu da güzel bir lastik yani. Bu teknoloji eksikliğinde bu lastik bu şeyi eksiği kapatıyor diyebiliriz. Tasarıma gelecek olursak Naked Scrambler arası bir motosiklet. Neden böyle dediğimi merak edecek olursanız şunu bahsetmek isterim ki motosiklete oturduğunuz zaman Naked gibi sizi öne yaslama gereğinde bulunmuyor. Gidon yüksekliği ve deponun yukarıya doğru şu çıkıntısı sizi tam dik bir pozisyonda tutuyor. Benim hoşuma gidiyor. Naked'da çok fazla öne yatmayı istemiyorum. Bu motosiklette bunu gayet güzel vermişler. Scrambler, Naked arası diyebiliriz onun için. Gelecek olursak tasarım olarak koltuk çok güzel tasarlanmış. Hani görüntü olarak ve şu malzeme olarak, deri malzemesi olarak güzel. Yalnız bu biraz bize konforda eksiklik veriyor. Çünkü biraz sert. Yani Scrambler dememin sebebi yani tarz olarak önde 18, arkada 17 jant lastik var. Bunun sebebi de işte bu yükseklik, gidon vesaire bunun için tasarlanmış sanırım. O yüzden Scrambler'ı andırıyor bize. Tasarıma gelecek olursak tekrar devam edelim oradan. Şu arkadaki plakanın bağlı olduğu yer çamur sıyırıcı hem burada hem burada bize eşlik ediyor. Şu orta boş olması sportif bir motosiklete yönelik. İsterseniz yani şu görüntüye baktığım zaman, görüntüsüne baktığım zaman bu size ister uzun yolda eşlik edecek bir arkadaş, isterseniz de virajlarda viraj kasmanızı yarayacak sportif bir motosiklet olarak kullanıma sizi hazırlıyor. Renk seçeneği olarak iki renkle geliyor ama bence renk bu motosiklette buna yakıştığını düşünüyorum ben. O yüzden biz de çok kurcalamadık. Direkt bu rengi aldık.
Clx700 Heritage olarak geçiyor. Bunu da zaten bazı çizgilerinde belli ediyor. Stopların H şeklinde yapılması, öndeki farımızın gündüz farının yandığı kısmın X şeklinde olması, zaten şu logonun da burada kabartılmış X şekli bize her yerde Clx700 Heritage'ı burada belirtiyor bize. Selemiz sert, yalnız bu bize çok bir etki etmiyor. Zaten gittiğimiz yerlerde uzun bir yol yapıyorsak 200 kilometrede bir durduğumuz, soluklandığımız, susadığımız bir yolculuk olduğu için genelde durduğumuzda popo ağrısı pek hissetmiyoruz. Sadece tek düze bir yola gittiğimiz zaman eğer 200 kilometre yaşarsak biraz popoda ağrı yapıyor. Evet, diğer bir husus ise yolda belli devirlerde titreşim yapıyor. Bu titreşim size rahatsızlık verecek seviyede değil. Bunu neden belirtiyorum? Motosikletteki bu aynalarımıza vuruyor bu titreşim. Görsel olarak sadece. Bir de ayak peglerinde belli bir devirde yapıyor. 5500 devir, 6000 devir arasında gibi, 5500-6000 devir arası gibi bir titreşim veriyor ama bu tabii ellerinizin uyuşmasına, bacaklarınızın uyuşması için bir etken değil. Aynadan bahsetmişken yuvarlak ama arkamızı çok net gösteriyor. Bunu belirtmek istiyorum çünkü ben şaşırdığım noktalardan bir tanesiydi. Genelde alışkın değilim motosikletlerde yuvarlak aynaya. Çünkü görüş açısı sanki böyle hep yuvarlakmış gibi, aynayı dışarıdan baktığım zaman arkamda da yuvarlak gösterecekmiş gibi ama gayet geniş bir görüş açısı var. Arkamdaki şerit, benim şeridimdeki arkamdaki aracı dahi net bize gösteriyor. Evet, fiyat performans konusuna gelecek olursak bu segmentte, bu CC'de alınabilecek bir motosiklet. Bu motosikletin fiyatı 296.183 TL ama her geçen gün kur farkından dolayı ve enflasyondan dolayı fiyatlar değişiklik gösterebiliyor. Ama yalnız bu fiyatlara bu iki silindir 700 cc makinede yok dersek alınabilecek bir motosiklet kategorisine giriyor. Evet dostlar, anlatabildiğimizi anlattık. Gözümüzden kaçan olan bir şey varsa artık hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin diyorum. Hoşça kalın.